Empty hearts and neon lights, they're playing with my mind. Gotta get out of here tonight. Oh, I wanna run off and fly.
Selam. Can Sakın'ın jüriliğini yapmış olduğu Sony Vlog Challenge'ına ben de katılmak istedim. Kim olduğumuzdan, nereli olduğumuzdan ve tutkularımızdan bahsedilmesi istendi. Öncelikle kim olduğumdan ve nereli olduğumdan bahsetmek istiyorum. Ben Sedef, Balıkesir Gönen'de doğdum. Üniversite dönemime kadar burada Balıkesir Gönen'de ailemle birlikte yaşadım. Daha sonra üniversite okumak için ise İstanbul'a gittim. İstanbul Üniversitesi Tarih Bölümü mezunuyum. Aynı zamanda İstanbul Üniversitesi'nde bir yıl daha kalarak formasyon eğitimimi tamamladım. Daha sonra ailemin yanına Balıkesir Gönen'e kısa bir süreliğine geri döndüm. İstanbul Üniversitesi'ni tercih etme sebeplerimden bahsedecek olursam İstanbul'da teyzem yaşıyor ee, ve kuzenlerim yaşıyor. Sürekli yaz tatillerinde İstanbul'a giderdim. Kuzenlerimle vakit geçirirdik. Teyzemle sürekli İstanbul'da gezerdik. O yüzden İstanbul'u çok severdim ve zaten İstanbul bildiğim bir şehirdi. Tutkularım, yapmayı sevdiğim şeyler, beni mutlu eden şeyler. Bunlardan bahsedecek olursam aslında bir sürü var. Mesela hayvanlara yardım etmek bunlardan biri. Zaten bizim av köpeğimiz vardı. Şu an başka bir eve taşındık ama anneannem ve dedemle birlikte yaşamış olduğumuz evde bahçe vardı. Ve dedemin av köpeklerine karşı bir ilgisi vardı. Aslında buradan da kaynaklı olabilir bu tutkum. Hayvanları çok seviyorum. Onların gözünün içine baktığımda gördüğüm o samimiyet beni çok mutlu ediyor. Onlara yardım edebilmek. Ben mesela sürekli işte çantamda mama taşıyorum. İşte sokak kapının önüne su koymaya çalışıyorum. Bu şekilde yardım etmeye çalışıyorum elimden geldiğince. Onun dışında antikalara karşı e, ilgim var. Böyle sanki bana böyle yaşanmışlık hissi vermesi beni çok e, huzurlu ve mutlu ediyor. Bunun da sebebi belki de hani anneannem ve dedemden kaynaklıdır yine. Bizim anneannem ve dedemle birlikte yaşadığımız evi dedem kırk beş elli sene önce yaptırmış ve o dönemde içini dizayn ederken kullanmış oldukları işte mobilyalar, e, dolaplar hepsi o dönemden kalma. Yani kırk beş elli sene, hatta elli sene direkt diyebilirim. Ee, onların hatırasına, anısına biz o evi boşaltmadık. Hala duruyorlar ve o kadar zaman geçmelerine rağmen hiçbir yıpranma payı olmadı. Sadece koltuklarda bir yıpranma oldu. Onunla da ilgili süngerlerini değiştirdiler ve kullanmaya devam ettiler dedemle anneannem. Ee, siz de anneannem ve dedemle birlikte yaşadığımız o hatıra dolu çocukluğumuzun geçmiş olduğu anılarımızın biriktiği o evi aslında size birazcık göstermek istiyorum. Hadi gelin şimdi çok kısa bir o evi turlayalım.
Böyle. Bunlar elli sene önce yapıldı. Aynı şekilde burada da var.
Şurası yüklük olarak kullanılıyordu. O döneme ait. Şöyle. Bunu annem ördü. Ben çok küçükken ortaokula falan gidiyordum ördüğünde. Anneannemin çiçek vazo tutkusu. Şu bebeği bana komşumuz hediye etmişti. O yurt dışında çalışıyordu. Yurt dışından bana o bebeği getirmişti ama bebeğin canını çıkartmışım. Evet. Aynalar. Şu vazo anneannemin annesinden kalma. Şöyle koyayım kırmadan. Bunu da ben yaptım. Ee, ortaokulda el işi dersinde yaptırmıştı hocamız. Şöyle. Bu dedeciğimin askerlik fotoğrafı. Anneannemin babası. Böyle bir birazcık işte böyle bozulmuş falan ama saklıyoruz yine hatıra diye.
Şimdi doğa dedik ya, işte doğayı seviyorum dedik, işte paylaşmayı seviyorum. Hadi o zaman ilk önce şunu yapalım. Gönen'in diğer bir adı, işte eskiden Gönen için diyorlarmış ki işte Yeşil Gönen. Yeşil Gönen, Yeşil Gönen. Hadi şimdi birazcık e, Yeşil Gönen'le ilgili parkı gezelim. Park çok güzel. Böyle işte yeşillikler ve çok büyük bir alan. Ağaçlar var, çimler, yeşillik çok fazla var. Hamamlar var, oteller var, her yer var. Aslında buralarını detaylı olarak çekmek gerekiyor da ben sadece yüzeysel olarak öyle bir doğal yerleri göstermek istiyorum.
World of silver, no more heartbreaks, tears, painkillers. Take me somewhere unfamiliar. Bring me back to where we started out. Get me out of now. To where we started out. Get me out of now.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım diğer videolar da gelir. Yani artık adım atmış olduk. Ee, kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Empty hearts and neon lights, they're playing with my mind. Gotta get out of here tonight. Oh, I wanna run off and fly.